11, 61 daha ne diye? 72 lira.
Arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Bu videoya 200 like gelsin ve ben de size bu bölümün yeni bölümünü çekerim.
Tamam.
Giriş gelsin.
150 lira peşin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nihat Aygün. Bugün sizlerle bambaşka bir videoyla karşınızdayım.
Yatırma vardı, yatmamaydı.
Arkadaşlar bugün sizinle Şahin araba oyununu oynayacağız. Arkadaşlar bagajı gördünüz mü? Türk ayakla. Şahin araba oyununu oynayacağız. Hadi bakalım. O zaman başlayalım. Close diyelim. Stop'a basarsanız arkadaşlar şarkı duruyor. Duruyor araba şarkı ya da adam.
Hayır, bir tane
Adam yok arabanın içinde ama.
almasını biliyor anne para yok. Bana emir liraya da 500 150 lira.
Hadi. Arkadaşlar geri gitmiyor.
Hiçbir
Buraya alayım şimdi gider belki.
nakit vereyim.
Hı.
Ama ben oraya alırım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar burada şarkı oynuyorum. Birazcık dikkatsiz oynayabilirim.
Bu ben olsaydı.
Onun için ne yapacağımı bilmiyorum. Şarjım da çok az. Yani.
Ben öyle
Arkadaşlar ama like attım deyin, tamam mı?
Ne yapıyorlar? Ben
Like attıysanız.
yok. Ben bunu unutmayacağım. Ben bunu unuttum. Aklına kalkacağım bunu. Böyle bir şey dedi. Kasiyere. Nasıl yatırsın bunu? Yapmasınlar böyle ha. Ondan sonra ne olacak? Ben yeterli. Bunu iki günün ayarlayıp da yatıramadım. Benim yanımdan atmasaydı ben getirdim. Oğlum al bunları getir. Anneanne. Aldığı zaman alırım.
Arkadaşlar garaja nasıl döneceğim ben ya?
Heh. Hayır fazlasıyla 150 diyorum. Heh.
Garaja dönemem ki ben. Yolumu bilmiyorum.
Oradan bir şey kalırsa nasıl yok kalırsın? Yapmasınlar böyle. At dedi Mehmet'in olacak ama.
Niye Mehmet'in
Mehmet'in olacak. Sen ne diyeceksin biliyor musun? Kızım senin o vardıysa yatıraydın.
Ben
Heh. Ama şimdi orada param yanında.
Arkadaşlar gidiyoruz bunlayıp.
Nasıl bir şey verecek?
He. Bununla ilgilenirse
Arkadaşlar, bugün şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bunun arkasından bir tane daha şey yapacağım, video yapacağım. Ama bugün yapacağım. O videoda ne yapacağım biliyor musunuz? Size biraz ne izletelim biliyor musunuz? Ahu! Arkadaşlar bir tane araba geçiyor burada bu bölümde. Bilmiyorum nedense. Öbür bölümde hiç araba geçmiyor. Arkadaşlar işte bunlar. Ya bunlar da bir susmadı arkadaşlar. Anneannemin binasında hep üsttekiler zıplıyor. Annem de rahatsız oluyor tabi. Ben de şu an anneannemdeyim. Annem çünkü... Neyse arkadaşlar, siz merak etmişsinizdir. Size biraz ben Türk izleteceğim. Tamam mı? O zaman bu videoyu burada bitirelim. Hemen bu yayınlansın. Ve size de göstereyim nasıl Belgo Türk'müş. Tamam mı? Ben size bir tane daha göstermiştim. Nihat kanalından aşağı inin. Bir tane böyle erkek yüzü olacak çocuk olan aşağı inin inin ama minik minik inin. Orada bir tane çocuk resmi var. Altta da Nihat Ergin yazıyor.
Ben hiç bakmadım. Ben bilseydim
İşte öyle çapalı çapalı kıyafetli bir çocuk var. İşte o benim kanalım oydu. Oraya gidin. Girin oraya. Ve oradan bir tane Konuşan Kediler filmi izletmiştim size. Onu da oradan bulabilirsiniz. Ya da bu videonun aşağısından kanalıma girip bulabilirsiniz. O videoyu da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın.
Hatırlamıyorum.
Ala bala ala ba ala.